Kapılarını kapatmış sonuna kadar. Kapısına da bir tane bekçi koymuş. Ben ısrarla o kapıya tekme yumruk açmaya çalışıyorum. Israrla o kapıya yükleniyorum. Geri kapanıyor. Israrla yükleniyorum. Geri kapanıyor kapı üstüme. Yani o yüzden bakacağız.
Valla sen net bir adamsın.
Aynen kardeşim.
Yani o da net bir kadın. Yani ben bir şekilde durumu düzelteceğinize inanıyorum ama...
Ya inşallah tabii ki.
Peki sen onun güvensizliğini anlayabiliyor musun?
Anlayabiliyorum tabii ki ama bunun sorumlusu ben değilim.
Kesinlikle.
Yani bunun acısını, bunun şeyini çekecek olan ben değilim.
Kesinlikle öyle, evet.
Ben çünkü benim de var. Öyle o zaman baktığın zaman benim bütün kadınlara düşman olmam lazım açıkça. Bütün kadınlara düşman olmam lazım öyle bir durumda. Benim de var ama ben ona sıfırdan gidiyorum. Aşka, sevgiye dair her şeyimi sıfırladım. İlişkide yaşadıklarıma, daha önceki kadınlarla yaşadığım her şeyi sıfırladım. Kendimi resetledim, tık önüne koydum. Güzel veya iyi yönlendirmesi onun elinde. Ama dediğim gibi yani hani o güvensizlikten dolayı pek emin olamıyor. Emin olamıyor yani. Dediğim yani çok kötü bir şey söylemem onun hakkında hiçbir şekilde ama dediğim gibi hani yapamayacağım tarzında bir şey söyledi ama ben tabii ki bir gidip
Yani hani yapamayacağım derken tamamıyla dün kapattı mı konuyu?
yani öyle bir şey söyledi ama ayaküstü olacak bir şey değil bu. Şimdi ben gidip birazdan kardeşim gidip karşıma alıp
Ya Mehtap şey de yapmış olabilir biliyor musun? Şimdi Mehtap yani yaşanmışlıkları fazla bir kadın ya, yani olgun bir kadın.
Aynen.
Ya sen olgun kadınları seviyorsun ama mesela sendeki mücadeleyi de görmek istiyor olabilir, anladın mı? Mesela sen şimdi bakalım bir defa hani sana git dediğinde sen gidecek misin? Anladın mı?
ama ben ona şunu söyledim. Bak dedim, bir defa dedim bana dedim kapılarını kapatırsan yüzünü unuturum dedim. Ama tabii ki unutamıyormuşsun. Tabii onu anladım.
Öyle mi?
Tabii öyle olmuyormuş, öyle kolay.
Sen ne hissettin akşam VTR'de söyleyince?
Ya şimdi o konuşmayı yaptı.
Hala Aykut'u sorduktan sonra ne hissettin?
Kardeşim inan hayatım boyunca ilk defa böyle bir duruma düştüm.
Niye? İlk defa mı reddedildin?
Ya şimdi bir kadınla ilgileniyorum. Şimdi kadının ağzından başka bir erkeğin ismi çıkıyor. Kimsenin hoşuna gitmiyor.
Sen ilk defa mı bir kadın seni istemedi?
Ne kardeşim?
İlk defa mı bir kadın seni istemedi?
İlk defa bak çok samimi söylüyorum.
Niye Brad Pitt misin oğlum sen?
İlk defa.
He? Brad Pitt misin sen?
Kardeşim Brad Pitt'le alakası yok ya.
Sen hayatında çok fazla ilgi yaşadın ha bu evde.
Yaş.
Mehtap seninle böyle daha şey konuşuyor, sen onu kırmamak için elinden geleni yapıyorsun. Az önce mesela güldüğün gibi güldün.
Tabii tabii.
O ters seni yine gülüyorsun. Anladın mı? Bozmadın yani orada kızı. O zaman anladım ciddi olduğunu.
Ya aynen bozmam. Çünkü ciddiyim yani.
Bozmadın yani.
Ciddi olmasam
Dikkat ettiniz mi siz de?
Gökhan'la tartışırken de Gökhan'ı durdurdun.
Aynen.
Yani hani hassas davranıyor.
kardeşim ciddi ciddi olmasam bir insana karşı affedersin yerin dibine sokarım.
Dikkat ettiniz mi siz de?
Ama gerçekten ciddiyim yani hani ve istekliyim bu konuda da. İstekli gidiyorum, istekli şey, ha tamam bana böyle böyle dedi ama şimdi benim gidip onunla konuşacağım şey.
Böyle ayaküstü, şimdi bana ayaküstü dedi yani falan, böyle böyle falan filan diyor.
Tabii canım sen git sor
Ya git konuş o zaman.
Tabii tabii tabii.
kardeşim ya. Nedir ne değildir, siyahsan siyah ol, beyazsan beyaz
Git konuş abi, şimdi gitsin konuşsun o zaman.
Aynen bir gitsene
Biz de
ol yani.
aslında.
merak ediyoruz çünkü, anladın mı? Git
Hakikaten ya. Değil mi?
En
Bir gideyim.
konuş abi, git valla.
azından beni boşu boşuna oyalama dersin Berker.
Berker.
Aynen.
Git konuş.
Anladın mı?
Harbi niyet şeyini al yani,
Git konuş kardeşim.
Kafandaki soru
niyetini anla.
Ama şey yapma, sakin sakin yani, tartışma.
işaretleri gitsin kardeşim.
Yok, sakin sakin.
Ya sakin bir adam zaten.
Saygısızlık olmadığı sürece her zaman sakinimdir.
Aynen. Sana yapmazlar ya. Sen Mehtap al çek konuş.
Evet, çocuk şaşırmış ya. Şu çocuğa bir yol gösterin.
<laughs> Abi aşık
Nasıl şaşırmış?
Abileri olarak bir çocuğa yol
olmuş.
Nasıl şaşırmış ya?
gösterin abi. Şaşırmış ya.
Aşık.
22 yaşında çocuk gelmiş. Mehtap, tamam Mehtap diyebilir.
Aşık olmuş çocuk. Ya 22 yaşında da
Anladın mı? Yok her şeyi her şeyi hayatımda ilk defa yaşadım. Hayatımda ilk defa. Abi sen o zaman hayatında hiçbir şey yaşamamışsın ya.
ben ciddiyim diyor.
Anladın mı?
<laughs> Ben çok ciddiyim.
Ben ciddiyim, ben ciddiyim. Ciddi adamlarla gidiyorum, böyle gidiyorum, şöyle gidiyorum. En iyi benim. Olmazsa bunu yaparım. Ne yapıyorsun sen arkadaşım ya? Sinir oldum ya.
Aynen, dikkat ettin mi? Devamlı böyle onu söylüyor, gündeme
Yok mu abi?
Ya
getiriyor.
Ha.
İlk defa yaptım, ilk defa yapıyorum.
şimdi ağır hediyeler aldı ya şimdi bir tane beşi bir yerde falan aldı o yüzden.
Hayatında hiçbir şey yaşamamış bu abi. Hiçbir şey yaşamamış. Hayatı boyunca bu çocuk hiçbir şey yaşamamış. Buraya bir şeyler yaşayıp birilerine göstermeye gelmiş sadece.
Hayır, millete gösteriyor diyorsun, Mehtap'a değil.
Yemin ediyorum. Tabii ki bu abicim ya. Ama Mehtap akıllı kız, anladın mı? Geldi benim için, benim üstümden prim yapıp burada kalmak için beni kullanıyor diyor Mehtap. %100 de haklı abi. Bu çocuğun aşık maşık olduğu yok. Kusura bakmasın.
Ama baksana tavırlarına oğlum, aşık gibi duruyor.
Boş yapmayacak yani. Yok bu abi, neresi aşık ya Allah aşkına.
Şarkılar söyledi, türküler söyledi, hediye aldı.
Sen aşık adam görmedin mi?
Ya illa ki gördüm de. Bir haftada iki hafta daha bulamaz ki.
Çocuk konuşurken hassas konuşuyor. Nasıl hala sevmiyor ya?
Neden işte? Neden bunları yapıyor? Neden bunları yapıyor? Neden Mehtap, anladın mı? Yok abi.
Neden Mehtap dedim?
Bir de dediği gibi neden?
Bizi yemesin ya. Bizi
Mehtap bekar
Kimin için gelmişti o
yemesin abi.
adaylardan bir tanesi.
buraya ilk önce, kimi tanımak istedi?
Ya Aycan'ı beğenerek geldiğini söyledi ama aday olarak gelmedi.
Ha pardon, Aycan'a yani.
Beğenerek geldiğini söyledi. Beğendiği iki yaş grubu arasında ve tip arasında dünyalar var zaten.
Şimdi dediği gibi bak güzel yakaladı. Yani öyle bir şey olsa direkt Mehtap'a gelirdi, anladın mı?
Ha, ben dedim onu o gün de söyledim.
Onu sorduk, değerlendirdik. Yani o diyor ki haklısınız. Aslında normalde olgun kadınlardan hoşlanıyorum ama sadece dışarıdan hani bir beğeniydi benim için Aycan. O yüzden Aycan'ı o zaman da bekar olduğunu hani düşünerek geldi ki tam da
Ki
Hı hı.
o gün başladı zaten bizim ilişkimize.
Onur abi bu adam programı izleyip geldi, anladın mı?
Eyvallah, aynen. Tabii tabii.
İzleyip geldi. Geçen yılda izleyen bir adammış yani.
Full izlemiş.
Belli, her şeyi biliyor. Sizin hakkınızda da birçok şey biliyor.
Biliyor.
Mehtap'ı sen geçen yıl burada 9 ay kalmadın mı Mehtap?
Evet.
Abi direkt gel, ben Mehtap'a geldim de o zaman ya.
Neyin ne olduğunu biliyorsun.
Demek ki böyle bir şey yok. Anladın mı? Baktı Aycan olmadı.
Ne var kafasında sence?
Yanlış anlama abi, olmadı o an.
Gördün.
Ne var, bu evde kalmak istiyor. Bu evi sevdi. Kalabilmek için de Mehtap'ı kullanıyor. Ve kullanmaya devam edecek. Yoksa başlarda
Mehtap'ın dediği gibi Mehtap da güçlü bir aday.
Ama şimdi Mehtap tecrübeli kardeşim yani.
şöyle diyen bir adam değil miydi abi?
Ha?
Bu adam şöyle demiyor muydu ya? Bana bir kere olmaz derse olmazdır, ben arkamı döner giderim. Pes etmemeyin, niye pes etmiyorsun?
Ya dedi, onları söyledi. Yani şimdi mesela bak Mehtap'a hemen gitmesi, hediyeler alması ve Mehtap'ın buna cevap vermemesi.
Eyvallah.
Mehtap tecrübeli kadın kardeşim, anladın mı? Burada neyin ne olduğunu biliyor.
Tabii canım ya.
Kimin ne şekilde hareket ettiğini de biliyor. Hemen öyle bir peşi
Mehtap abi.
Hemen aldı.
bir yerde hemen kabul etmez yani. Evet Şahin. Şahin evde bütün kızları kıskanmayı geçti. Artık erkekleri de kıskanmasını <laughs> bekliyoruz. Çünkü Şahin bu. Biliyorsunuz herkesi kıskanıyor. Ne yaptığı belli değil.
Mehtap'ı kıskandı. Nazlı'yı kıskandı. Gamze'leri kıskandı. Bazen Aycan'ı da kıskanıyor. Bir gün kafasını kopartacağım zaten. Vallahi bilmiyorum. Şahin, artık bir ilişkiye başla da kardeşim. Bir dünyanın kaç pek olduğunu bir görelim istersen.
Merhaba.
Gel gel takı törenine biz başladık.
Gel gel görsün. Bir görsün.
<laughs> Evet efendim.
Hoş geldin.
Karşıdan Onur eniştelerinden bir adet
Damadın.
Konuşalım biraz.
takı merasimine gelmişler.
Altınları da boynunda. Gelin olmuş gidiyorsun. Bana veda ediyorsun.
Mehtap Hanım.
Mehtap Hanım.
Evet.
Buyurun Berker Bey.
Dün
Bir dakika, yakışmış mı?
güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Dün bana ayaküstü bir şeyler söyledin.
Evet.
Böyle ayaküstü konuşulacak basit bir şey olduğunu düşünmüyorum. Açıkçası. Şöyle söyleyeyim sana. Ben ne inan senin üstünden prim yapmaya çalışabilecek bir adamım. Ne de seninle oyun oynayacak bir adamım. Gerçekten ciddi duygularımla geldim sana. Seninle her şeyi ciddi konuştum. Olmayabilir, istemeyebilirsin tabii ki. Haklı, kendine göre sebeplerim vardır. Ama dediğim gibi yani bir bu konuyu seninle konuşmak istedim.
Konuşalım.
Çünkü böyle ayaküstü işte ben yapamayacağım tarzında bir şey değil bu. Ne düşünüyorsun? Yani bir kere...
Neden burada evlenmeye karar verdin o zaman?
Çünkü dışarıda evlenemeyeceğim için burada evlenmeye karar verdim. Çünkü ben insanların hatalarını, yanlışlarını affeden bir insan değilim. Bir insanla ters düştüğüm zaman o insanla bir daha görüşmüyorum. Ve hayatıma benim çok fazla kadın girdi ve ben inan o hayattan kendimi kurtarıp birinin beni çekip çevirmesini istediğim için buraya geldim. Birinin gerçekten sıkıca elimi tutup sen benimsin, ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın demesi için buraya geldim. Çünkü bu evde kavga ettiğin zaman, tartıştığın zaman yine aynı evdesin. Ne olursa olsun birbirini görebiliyorsun. Şimdi göz görmeyince gönül katlanmış diye bir söz vardı. Aynen öyle. Burada gözünün gördüğü zaman gönlün de dayanamıyor. O yüzden burada evlenmek istiyorum. Gerçekten Ciddi anlamda. Ben şöyle söyleyeyim sana Mehtap, ben şakayla, oyunla, alayla hareket edecek bir adam değilim. Benim her şeyim ciddidir. Benim içeride, burada neysem dışarıda da aynıyım. Benim yaşantımda olan her şey de ciddidir. İnsanlarla konuşmam da ciddidir. Bir insana bir adım atıyorsam o insanı önemsediğim için, o insana gerçekten hayatımda olabilmesini istediğim için adımlar atarım. Hayatımda olmayacak, olmasını istemediğim insanlar benim yanıma dahi yaklaşamaz. Ben gerçekten olabilir, anlıyorum senin güvensizliklerin var, yaşadığın şeyler var, hepimizin var inan, ama şunu söyleyeyim sana. İnan ki ben sana karşı gelirken geçmişte yaşadığım ilişkilerden çıkardığım dersleri, öğrendiğim her şeyi, aşka, sevgiye dair her şeyi sıfırlayarak geldim. İnan ben de tabii ki aşk adına çok zor günler geçirdim. Çok eski dönemlerde. Ondan sonra da zaten bir daha hiçbir zaman toparlanamadım. Çok zor bir süreçti benim için. Ki o sürecin ardından benim bütün kadınlara düşman olmam gerekiyordu. Öyle bir süreçti. Başka biri olsa yerimde bütün kadınlara düşman olurdum. Öyle yapmadım. Dediğim gibi büyük, büyük, çok üzücüydü benim için yani.
O kadar büyük bir şey mi yaşadın? Anladım.
Hayatımın en büyük ve ilk ve tek hayal kırıklığıydı. Tek hayatım boyunca bir defa hayal kırıklığına uğradım. Ondan sonra da insanlara hep duvarla yaklaştım.
Dışarıda evlenemeyeceğine karar verdin.
Evet, dışarıda evlenemeyeceğime karar verdim. Gerçekten burada bir şeyler yaşamak istediğim için geldim. Oyun oynamak için değil. Samimi olarak bir şeyler yaşamak için geldim buraya. Ve anlıyorum tabii ki senin...
Ben ne bileyim ya. Üf, buradan çıktıktan sonra da herkes dedi ki o çocuk ciddiydi, o çocuk seninle ilgili ciddiydi. Birlikte yola gidip geldiğin insanlar da aynı şeyi söyledi ve benim de yaşadığım şeylerim hoş görmeni istiyorum, anladın mı?
Ciddiyim. Hoş görüyorum.
Birine güvenmek, bir anda birinin böyle bir çıkıp gelmesi, anladın mı? Hani bir anda sen çıkıp geldin böyle bir şey söylüyorsun ve bu tarz şeylerle geliyorsun. Hiç alışık olmadığım ve benim burada hep kötü kötü badireler atlattığım olayın üstüne geliyorsun. Doğal olarak benim de sana böyle hissetmem normal. Ne oldu şimdi? Bir daha başkalarına beyaz gül verme. Beyaz gül benim bu hayatta en çok sevdiğim şey.
Olur.
Lütfen.
Geç bakalım.
Kız beşi bir yerde geri vermedin mi?
Gelin olmuş gidiyorsun.
Verme zaten, verilmez verilen hediye.
Yeni bir ilişki başlıyordur.
Bak bak şunlara bak Allah'ın aşkına.
Nereden biliyorsun?
Görüşürüz.
Aşk yaşıyorlar.
Kızlar görüşürüz.
Görüşürüz. Berker, sana selam söylemen için bir isim vermiyorum. Kime selam söylemek istersen ona söyleyebilirsin benden.
O insan ben değilim. Ben de birilerine selam göndermem.
Ya olur mu öyle? Bu evin adeti bu.
Gökhan'a selam söyle.
Tamam.
Onu yolluyorsun ama.
Çünkü o onun kardeşi canım. Çok seviyor Gökhan'ı. Ben de Gökhan'ın sevgilisi olduğum için.
Damadım kendisinden beşi bir
Geline yerde.
Dedem.
Kızlar şaka yapma.
Kına yakıyoruz sana. Kesinlikle kına malzemelerini getirin.
Aynen kına kalmıştı geçen şeyden.
Hayır.
Yapalım. Aa neden?
Hayır.
Evet.
Usul yerini bulsun, olur mu?
Aynen, alalım gidelim.
Bak, Ediyor adam.
Beşi bir yerde de var. Ay kına gecesi mi yapsak şimdi ya?
Hayır öyle kolay değil. Daha Öyle kolay değil.
Usule göre hareket ediyor canım.
Tanışma yoluna girdiniz yani, reddetmedi.
O tanışma yolunda, ben onu tanımıyorum.
Ne oldu aşkım?
O beni bekleyecek.
Ne oldu
Ne konuştunuz? Anlat bakalım. Kaçak
Yalnız çocuk geldiğinden beri gülüyorsun Mehtap. Sen hayır ne istediğimi bilmiyorum.
Ay mutlu çünkü.
anlamıyorum.
Gamze, dün ben buradan çıktığımdan beri en az 20-30 kişiyle konuştum ve bütün ekip de dahil. Herhalde bir kişi yanılır da başında büyük insanlar da var.
Ben de dahil olmak
Yaşı büyük insanlar da yanılmıyor olabilir, anladın mı? Çoğu insan bir kişinin ciddi olduğunu söylüyorsa ben de bir kulak veririm büyüklerimin lafına.
Bak ciddi değil. Ben sana zaten biliyorsun ben Berker'le aynı serviste gidiyorum.
Ama ben seni tanımıyorum ki Gamze, ben seni ne kadardır tanıyorum.
Biraz sohbet etmiş ama bak ben eğri eğri doğruya doğru konuşan bir insanım. Benim yalanla dolanla işim yok. zaten Berker yaşı olgun kadınlardan hoşlandığını ve küçük kızlar asla yapamadığını, hani senden de çok etkilendiğini söylemişti zaten.
Öyle değil işte. Bana da beni çekip çevirebilecek biri lazım.
Kaç yaşındaki Berker? Kaç yaşında?
22 yaşında.
Ama
gayet olgun bir çocuk.
Bir şey söyleyeceğim, daha büyük görünüyor.
Yaşına göre çok olgun.
Yemin ederim 28-29 yani. Bak ben 28-29 derim.
Söylediği sözleri bir görsen taş. 300 kilo laf konuştu.
Hadi canım.
Ciddi 300 kilo konuştu.
Büyük laflar mı ediyor böyle
Çok büyük konuştu. Ben her lafa laf yetiştiren Mehtap karşısında konuşamadım.
Yemin ederim.
Sen ya bak Mehtap'ın tipi aynı
Ellerim terledi.
Kaldın mı?
Yok, hala ellerim terli ve kollarım tutmuyor.
Mehtap'ın tipi gülüyor. Mehtap sadece gülüyor.
Herhalde bu kadar insan bir kişinin samimiyetine inanıyorsa ben de o kadar kişiye kulak veririm değil mi? Aptal olmak lazım.
Ya Mehtap ne konuştunuz diyorum. 2,5 saattir oradasınız. Ne konuştunuz?
Nazlı 300 kilo laf konuştu. Bilmiyorum ne konuştuğumuzu.
Gökhan gibi değil mi?
Gökhan gibi değil.
Değil mi?
Hayır, Gökhan çok kaba.
Kaba değil benim aşkım.
Biraz böyle bir ağır abi.
Bence kaba.
Böyle bir şey bir tavrı var o çocuğun.
Kaba değil.
böyle.
Ama bak Mehtap'la konuşurken ben dikkat ediyorum. Mehtap'la konuşurken bir cümle söyleyecekse kafasına 3 kere tartarak söylüyor onu bence.
Düşünerek konuşuyor.
Ne konuştunuz ya? Anlatsana artık. Hadi.
Aa, bu bir şey olmuş, lal olmuş, dili tutulmuş.
Böyle kal. Anlat hadi.
Ay gayet ciddi biliyor musun? Ciddi hem de.
Ciddi olduğunu ben sana söylemiştim.
Kız ciddi ama cip cip cip.
Ne konuştuğunuzu Ne konuştunuz Mehtap?
Ya arkadaşlar siz benim burada neler yaşadığımı bilmediğiniz için birine güvenmem ve inanmam o kadar çok zor ki. Şimdi tabii ki bir sürü insanın onayını aldıktan sonra böyle kolay kolay he he değil demem lazım.
Biz ne diyoruz, bu ne diyor ya?
Daha henüz edemem.
Şimdi dünden sonra kendini sana inandırmaya çabalarına girdi.
Defa
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.